Herkese bir kez daha merhabalar. Açılış incelemeleri Slav savunmasında nihayet son videoya gelmeyi başardık. E3 ile başlayan ana varyantı inceleyeceğiz bugün ve her zaman yaptığımız gibi piyon yapılarını, tarafların ana fikirlerini anlamaya çalışacağız. Fazla ezbere girmeden açılışı tanıtacağız. Şimdi hemen geçelim konumuza. D4, D5, C4, C6, at F3, at F6, at C3. Biraz da hatırlatma yapalım. Önceki videomuzu izlemeyenler olabilir. DC4 siyahın ana hamlesiydi. A4, B5 ile siyahın piyonun üzerine yatmasını engelleyen hamle ve şimdi fil F5 siyahın E4 karesi üzerindeki oyununu perçinleyen önemli hamlesi. Slav savunmasında C8 filinin probleminden bahsetmiştik. Siyahın şu an öyle bir sıkıntısı yok. Ve burada beyazın iki tane ana hamlesi var. Biri at E5, önceki videomuzda gene çok detaylı incelemeye çalıştık. Diğeri de bu videonun konusu E3. Şimdi burada biraz duralım ve şunu tartışalım. Ne tip oyuncular at E5 gitmeli, ne tarz oyuncular E3 sürmeli? Örneğin bu tarz konular üzerinde kafa yormak zaten açılış tercihleri, açılış repertuarı oluştururken yapmanız gereken çalışmaların başında geliyor. Ben zaten bu videoları çekerken her yerde bulabileceğiniz açılış kaynaklarında size tekrar tekrar aktarmak değil de mesela bu tercihi nasıl yapmanız gerektiğini anlatmak istiyorum. Yani burada E3 ve at E5 ikisi de çok sık oynanan hamleler. At E5 mi oynamalıyım yoksa E3 mi oynamalıyım hocam diye sorduğunuzu duyar gibi oluyorum. Öncelikle zaten beyazın C4 erini almak için ya at E5 ya E3 hamlelerinden birini tercih etmesi gerektiğini biliyoruz. Çünkü A4 sürerek B4 karesini de teslim ettik rakibe. Bir taviz verdik. Şimdi beyazlar açısından düşünüyorum. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Örneğin bir önceki videoyu izleyerek at E5'ten sonra oluşan konumlara, dinamiklere bakabilirsiniz ve göreceksiniz ki at E5'ten sonra gerçekten çok taktik konumlar oluşabiliyor. Çünkü beyaz erken F3, E4 sürerek merkez oluşturmak istiyor. Siyah da taş fedaları yapıyor. İşte Caruana'nın bir yeniliği vardı. E5, C5 fedaları. Siyah beyazın merkez oluşturmasına izin vermemek için çok nasıl diyelim acil çözümler, dinamik kararlar alması gerekiyordu. At E5 taktik oyunu, hesap gücü kuvvetli oyuncuların tercih etmesi gereken hamle. E3 biraz daha sakin bir hamle. Daha konumsal partiler, durumlar oluşacak. Zaten videonun devamında da göreceksiniz. Her iki hamle de eşit derecede iyi. Her iki hamle de ustalar tarafından tercih ediliyor. E3, E6 bunlar zorunlu gibi zaten. Fil C4, Beyaz da piyonunu geri aldı. Şimdi burada biraz duralım. Siyahın hamlesi de zaten zorunlu gibi ama konumu anlamaya çalışalım. Beyaz at E5 gittiği zaman F3 E4 oynamak istiyor demiştik. Şimdi E3 ve tabii hayalinde E4 sürmek var. Bir tempo kaybetse de E4 sürmek istiyor ama şu an burayı beyaz 1 ile kontrol ederken siyah 2 ile kontrol ediyor. Ve yine Slav savunmasının bu varyantının E4 karesi üzerinde döndüğünü hatırlatalım. Siyah burada işi iyice sağlama alarak fil B4 çıkıyor ve E4 karesini kontrol eden atı açmaza alarak merkezi kare üzerinde biraz daha egemenlik sağlamaya çalışıyor. Ama tabii beyazın işi burada bitmedi. Beyaz ne yapıp edip o E4'ü sürecek. Kısa rok. Burada siyahın iki hamlesi var. Bir tanesi kısa rok, bir tanesi at BD7. Arada ciddi bir fark var. Bu farkı da zaten aktardıktan sonra bu açılışla ilgili benim size aktarmak istediğim konuları bitirmiş olacağım. Çünkü burada kısa rokla at BD7'nin arasındaki farkı anlamak biraz bir üst seviyeye çıkmış oluyorsunuz. Yani biraz ustalık belirtisi oluyor. Aksi takdirde burada mesela ne olduğunu bilmeden hızlıca kısa rok atabilirsiniz. Şimdi her iki varyantı da inceleyelim ve aradaki farkları dökelim. Beyazın planını biliyorduk. Beyaz vezir E2 oynuyor elbette. Çok mantıklı bir hamle. Beyaz eğer E4 sürüşünü gerçekleştirebilirse hem güzel bir merkez yapacak hem C1'de kapalı duran filini oyuna çıkacak. Vezir E2 zaten kaleler arasında bağlantıyı da sağladığı için iyi bir hamle. Şimdi aslında beyaz E4 sürmek istiyor. 3 ile kontrol ediyor siyah E4'ü. Beyaz sadece 2 ile ama taktik imkanlardan ötürü beyaz E4 sürmek istiyor. Örneğin at B D7'ye E4 sürülebiliyor arkadaşlar. Çünkü fil C3 hamlesine ara hamle var. EF5 ve birdenbire beyaz kazanç konuma geçiyor. Ver fili, ver E6'yı ve bu A2 G8 çaprazı üzerinden tabiri caizse bir yıkım gerçekleşiyor. Bu sebepten ötürü burada beyaz E4 sürüşünü gerçekleştirebiliyor. F5'teki file tempoyla bastığı için burada siyahlar fil G6 ya da fil G4'ten birini tercih etmek durumunda ve burada beyaz fil D3 çekiyor. Bu ana varyant bu arada. Kötü bir şey olduğu yok. Çünkü siyahın burada kozları bitmedi. Şimdi fil H5 üzerinden baskı yapıyor ve oyun birdenbire nasıl diyeyim size Fransız savunması gibi bir şeye dönüyor. Zannedersem Kramnik Topalov arasında çok meşhur bir oyun oynanmıştı Elista'da Dünya Şampiyonası'nda. Tam olarak bu hamle sırasıyla mı geldi bilmiyorum ama piyon yapısı aynıydı. Fransız savunmasını andırıyor ama o problemli kötü fil C8'de değil dışarıda H5'te ve çok sert bir oyun oluşurdu. Beyaz öyle ki şah kanadı atağı hücumu planlayabilir. Daha sonra vezir F4 gitmeyi düşünüyor olabilir. Siyah da burada hemen herhalde kale C8 gelmeli.
Slav savunmasından çok dediğim gibi iyi bir Fransız savunmasını andırıyor bu konum. Böyle bir dönüşüm mümkün. Eğer beyazın E4 sürmesini geciktirmek istiyorsanız burada at B D7 yerine fil G6 çekmelisiniz. Erken profilaktik hamle. Şimdi tabii E4 mümkün değil. Çünkü tempoyla file basarak gelmediği için burada basitçe piyon kazanırdı siyah. Tabii ki söz konusu olamaz ama burada da şöyle bir fark var. Bu sefer beyaz at E5 geliyor ve G6'daki fili alarak fil çiftini ele geçiriyor. Bu da ana varyantlardan biri bu arada. Kıvanç Haznedaroğlu, Umut Atakişi bu varyantı çok sık oynarlardı. Şimdiki ustalardan bilmiyorum hangileri kaldı. Bu biraz tabii eski bir varyant, saydığım oyuncuların da yaş ortalamasını göz önüne alırsak. At G6, H G6, kale D1, vezir A5. Burada beyaz fil çiftinden ötürü biraz iyi diyebiliriz. Devam etmiyorum. Şimdi en başa dönelim. Burada kısa rok ve at B D7'nin farkından bahsetmiştik. Kısa rokta sıkıntı ne? Yani kötü hamle olduğundan değil ama vezir E2'den sonra beyaz E4 sürmek istiyor. At B D7'ye E4'ü gerçekleştiriyor ve Fransızımsı bir piyon yapısına götürüyor. Olur da E4'ü engellemek için fil G6 oynarsa siyahlarda at E5 ile fil çiftini alıyor. Şimdi o zaman uyanık bir takipçi hemen fark edecek ki at B D7 ile E5'i kontrol edelim. Vezir E2'ye fil G6 kaçalım ve hiçbiri olmasın. İşte aradaki farkı şimdi anladık. At B D7 hem E4'lü varyanttan hem at E5'li varyanttan kaçmayı başarıyor. Ama şimdi burada beyaz isterse oyunu çok kanlandırabiliyor. E4 ile çok sert bir feda var. Buna da hazır olmalısınız. Bu çok ciddi bir şok etkisi yaratabilir. Fil C3, BC3, at E4'ten sonra beyaz fil A3 ile gerekirse ikinci yeri de feda etmeye hazır C3'ü ve rok atmamış, merkezde kalmış siyah şah hücum altında kalıyor. Elbette bu konum beyaza çok üstün kazanç ya da siyah piyon önde basit kazanır bir konum değil. Burada oyun devam ediyor. Çok komplike. Böyle bir piyon fedasını bilmelisiniz. Yani böyle bir piyon fedasının varlığına haberdar olmanız önemli. Burada beyaz E4 sürebilir ama sürmezse siyah gerçekten bir Slav savunmasında, yani bu E3'lü varyantı kastediyorum, ne yapılması gerekiyorsa gerçekten hepsini harfiyen uygulamış oldu. Beyaza E4 sürdürmedi. E4 karesini ele geçirdi. Filini B4'e çıktı. Örneğin fil D2 gibi bir hamleye E4'ü diyelim ki rakip bilmiyor ya da piyonu feda etmeye cesaret edemedi. Tabii ki tipik A5 hamlesinden sonra siyahın gerçekten ideal bir tırnak içinde Slav savunması konumu olurdu. Tabii beyazlarla bu şekilde oynuyorsanız sanırım burada E4 ile artık gözünüzü kapatmanız gerekecek. Başka bir varyant var mı burada? Yok. Burada gerçekten E4 er fedası yapılması gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi siyah muazzam dizilimini gerçekleştirmiş oluyor. O yüzden sanki burada at B D7 kısa roktan bir tık daha önde gibi. Ama dediğim gibi kısa rok atıp vezir E2'den sonra fil G6 çekip örneğin bu konumu da oynayabilirsiniz. Ben bunun da oynandığını çok gördüm. Ama dediğim gibi herhalde beyaz biraz tercih edilir. Ya da bu Fransız tipi konuma girmek gerekecek. At B D7, E4 bu şekilde. Bu arada ana varyantlardan bir tanesi dediğim gibi. Burada vezir E3 önemli hamle. Ezbere bilinmesi gereken tek hamle buradaki vezir E3 olabilir. Ve bu şekilde bambaşka bir piyon yapısına götürürdü. Slav savunması ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Biraz varyantı açılışı tanıtmaya çalıştım. Bir giriş oldu. Tekrar etmek istiyorum. Gene turnuva satrancı oynayan veya internette iddialı satranç oynayan arkadaşlar için sadece 10'ar dakikalık bir video serisiyle açılış tam anlamıyla öğrenilemez. Daha çok ne tarz konumlara götürdüğüne bakmak lazım. Taktik mi, konumsal mı, piyon yapıları, fikirler kolay uygulanabilir mi? Bunlara bakmak lazım. Eğer stilinize uygun, size uygun olduğunu düşünüyorsanız rahatlıkla siyahlarla çok sağlam Slav savunmasını repertuarınıza ekleyebilirsiniz. Eğer sıkı bir D4 oyuncusuysanız aynı benim gibi Slav savunmasına karşı da ne yapmanız gerektiğini belirlemeniz gerekiyor. Aksi takdirde rakip çok rahat eşitliğe ulaşabilir. Açılış videolarına biraz ara vereceğim arkadaşlar. Uzun bir yolculuk oldu. Bundan sonra farklı bir seri üzerinde çalışmayı düşünüyorum. Biraz daha böyle hikaye anlatımlı, oyun analizli, tarihten böyle kısa hikayelerle, parti anlatımlarıyla farklı bir video serisine geçeceğim. Ama tabii ki açılış incelemeleri videolarına da geri döneceğiz. O zaman görüşünceye dek hoşça kalın.